Arkadaşlar bugün sizlerle beraber eee, oyuna yeni katılan arkadaşım, ay, kuzenim Ayça var. O da video çekecek. Şimdi arkadaşlar bu videoda Ayça ile beraber hesaplaşma veya savaş topu oynayacağız. Savaş topu açmam lazım. Ayça savaş topu oynuyoruz. Hazır ver. Arkadaşlar hatta o da şu anda video çekiyor. Bakın burada. Ses ver.
Merhaba arkadaşlar, ben de burada çekiyorum.
Arkadaşlar maçtayız.
Maça giriyoruz.
Daha yeni kat- katıldığı için arkadaşımın, e, kuzenimin puanı az. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum acaba bu oyunu onu da bilmiyorum.
Beyler, stüdyoya giren var mı?
Gol!
Ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Birinci golü attık. İkinci gole doğru gidiyoruz. İkinci golü de atmamız lazım arkadaşlar.
Allah'tan kesin aset.
Ayça öldün mü?
Evet, öldüm.
Evet öldüm. Yürü yürü. Topu aldılar. Ayça öldü. Top girmedi, top girmedi, top girmedi. Gideceğim. Gideceğim oraya, golümü atacağım. Ayça.
Arkadaşlar biz kazandık bu maçı.
Evet arkadaşlar maçta kazan kazandık. Ee, şimdi devam diyelim. Ayça çık, devam de, devam de. Arkadaşlar sekiz kupa. Ayça da artı sekiz kupa. Çık işte.
Gördüm.
Tamam arkadaşlar şimdi buradan şey yapalım. Sen de oradan eş, e, ödüllerini al. Ayça kupa yolundan ödüllerini al. Videoyu bitirelim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Ayça da kupa yolundan ödüllerini alsın.
Tamam, görüşürüz.
Ya videoyu bitirsene.
Nasıl?
Şuraya nereye koydum videoyu?
Dur bekle.
Anne e, Betül teyze Ayça video yaptı. Oradan bitirmesi lazım.
Hı, bitti.
Benim de bitirmem lazım şu anda. Benimki nerede burada?